Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Warband bölümünün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar kaç gündür Warband gelmiyordu. Ben de oturup çekeyim dedim. Ve çekiyorum şu anda zaten. Arkadaşlar bu arada şey gelmeyecek artık, bir Warband bölümü gelmeyecek. Sömestr'da gelmeye başlayacak. Belki arada sırada Minecraft gelecek, o kadar yani. Başka yani Minecraft kesin gelmeyecek. Onu size söyleyeyim. Her neyse, biz en son ne yapmıştık? Tüccarın görevini yapıp onu her neyse kardeşini kurtarmıştık. <clears throat> Kardeşini kurtardık. Şimdi de buradan Kral Harlos'a dediğim gibi Savadi'ye katılacağım dedim. Savadi'ye katılacağım. Ha işte öyle. Hemen şunları hızlıca satayım da ben. Zaten 110 lira geliyor. Buradan ne? Bu arada arkadaşlar bayağı bir şey çekmeye çalıştım. Warband bölümü çekmeye çalıştım. Aa, olmadı yani. Deniyorum deniyorum olmuyor. Bu arada iyi. Çok kötü gaz çıkarttım, özür dilerim hepinizden, kusura bakmayın. Şuradan Kral Harlos'tan hemen diyelim. Görev isteyelim. Ne oldu be, niye durdun? Hadi bakalım. Bakalım. Hizmetinizdeyim diyecek. Diyelim. Aa, hayır, derebey olmak isteyeceğim de zaten kabul etmeyeceğini biliyordum. Şuradan hemen nereden? Kulvarlı Arban. Albart. Onu bir dövelim. Gelelim. Sen Tostar köyündeymiş. Ya, Tostar köyü çok uzakta olmasın ya. Yalvarırım ya. Ya üf, gene uzakta ya. Arkadaşlar daha demin bir bölüm çekmeye çalıştım. Bütün aksilikler beni... Aa, dur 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 dur. Devam devam devam. Bir dakika arkadaşlar, şu an bu görüntü yüzünden çok özür dilerim. Bir dakika. Aa, bu görüntü şu an çöktü eminim sizde inşallah. Şurada bir kaleye gidelim arkadaşlar. Görüntü nedense böyle bozuluyor. Warband'da benim anlamadığım bir şekilde dolayı şöyle bozulmalar oluyor. Gitmesi için biraz bekleyelim. Şuradan tap diyelim. Tamam, güzeldi. Aa, hadi bakalım tostlar. Gönüllü toplayalım 30 dinar, köyün merkezine gelelim. Bizim harcamalar işte atlamıyor ya. Çok sıkıntı. Of, bir de 2 saattir video çekmeye çalıştım, video atamadım. Delirdim ya. İnşallah bu video olur da atayım. Zaten görürsünüz, büyük ihtimal zaten atılmıştır. Yani güzel çekmişimdir. Kanser olmadım. Of. Böyle amma delirdim ya. Diğer bölüm bayağı sinirlendim. Her şey benim üstüme geldi ya. Acemilerim level atlamadı. Ondan sonra orman haydutları beni buldu, sıkıştırdı, bir güzel patakladı. Sonra görevi başardım. Görevi başardım. Bu görev verdiler tabi bana. Gene aynı görevi verdiler ama Albert değildi onunki. O farklı birisiydi.
Tamam mı? Ondan sonra gitti. Şey oldu. Bizim şeyi dövdüler. Bir dakika bir dakika. Döver miyiz ya? Döveriz döveriz. Her yere de bunlardan şey koyuyor ya. Bu arada bir yerden de sadece bakıyorum, o yüzden duraksamalar oluyor. Arkadaşlar bir de savaşlara girince çok kötü kasıyor büyük ihtimal. Ya onun için de kusura bakmayın. Program kötü artık. Başka program da yok. Yani kastığı için özür dilerim. Benim suçum değil sonuçta kasması. Yani iyi video çekmek istesem atarım, atmaya çalışırım. Bir tane program var. Fraps diye. O da bunda çekilmiyor ya. Siz böyle yorumlara yazın arkadaşlar. Warband'ı hangi program daha iyi çeker? Şöyle ücretsiz bir program varsa al. Ana bizimkiler acemiydi doğru ya. Ben de arma hayatlarına geldim ya. Bizimkileri gene dövecekler gibi ama hadi bakalım. Ya olsa bile ben bunların hepsini tek tek haklarım zaten ya. Bizimkilerin hepsi cortladı bile. En az 20 kişiyle burada boğuşacağız. Ki zaten hepsi de çoğunluğu şey. Hop. Arkadan vurmak sana yakışıyor mu? <clears throat> Aslında yakışır lan, siz haydutsunuz. Çok da bir şey değişmez yani. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hepsini dövelim. Şu patateslerin hepsini avlayalım. Evet, nerede bunlar? Asker... Ay. Söyleyemedim ya. Şey diyecektim. Bakayım da şuna bir. Heh. Osmanlı modunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Zaten videonun sonunda tekrar diyeceğim bu like atmayı ve abone olmayı. Niye şimdi özledim ki? Neyse, çok da önemli değil zaten. Ya inşallah bu video gelir ya. Kaç saattir denedim denedim video gelmedi. İnşallah bugün de iki video gelecek. Ah. İnşallah bugün iki video çekebilirim. Hadi bakalım. Arkadaşlar Warband'ın artık gelmeyeceğini söyledim ya işte. Söyledim mi ben onu ya, hatırlamıyorum. Ben bir kez daha söyleyeyim, hatırlamıyorum çünkü ya söyledim mi söylemedim mi diye. Arkadaşlar artık Warband gelmeyecek. Bir 15 tatile gelecek çünkü ben artık yatılı bir yere gidiyorum. Orada yatılı kalacağım. Okul bitene kadar. Yani sömestrde geri geleceğim. Onca o zaman Warband gelir. Zaten dediğimiz gibi bu kanal iki kişilikti. Minecraft çekecekti benim kardeşim. Ben de Warband çekecektim. Ve artık ben yatılıya gittiğim için olmadı, artık olmayacak. Ama Minecraft kesin gelecektir eminim. Devam edecek çünkü Enes yatılıya kardeşim yatılıya gitmiyor. Enes de ağzından çıktı. Enes niye takıldı ağzıma ya? Ay dışarıda da sesler geliyor. Ha, Enes diye dışarıda bağırdılar vallahi, ona takıldı ağzıma.
Hadi bakalım da şunları dövelim. Ya aksiyon olsun diye girdim, yoksa hiçbir şey olmuyor. Daha demin aksiyon olsun diye çoğu yere girdim böyle. Ah, cinnet geçirdim ya Allah. Bizi sürekli patates eğleyip dövüyorlardı. Sinirlendim ben de. İnşallah bu bölüm iyi bir video gelecek ya. Bakayım. Bizimki 14'müş. Var mı bakalım? Şey. 21 mi? Bizimki 22. Şurada 21, 22, 21. Çok az yer alabiliyormuşuz. Taş ve şapka. 6 koruma. Yün başlığı değiştirelim o zaman. Tamam. Aslında 10 koruma mı? Kapşon daha iyi ya. Bu ne be? <laughs> Tipe bak. <laughs> Bak böyle de. Anam. Ay. Ay dur dur kaydırdım. Şöyle şöyle yapayım da. Arkadaşlar dediğim gibi birkaç kere video çekmeyi denemiştim. Para verdi, şu an bir turnuva olacak. Çünkü dediğim gibi bir sürü kez şey yapmaya çalıştım. Bekle o zaman, sabah bekleyelim. O zaman sabah olacak büyük ihtimal. Tamam, gir. Hop, şuna bir tıklayalım. Turnuvaya katıl, kendi üstüne bahis oyna, saldıralım. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız ya. Hadi bakalım. İlk saattir cinnet geçirdim, bir de burada şey vardı. Aa işte bu be. Çok güzel çakmadım mı ama ya. Enfes koydum. Koydum. İşte bu gene. Öttürüyorum bu kargayı, çok iş yaparım ben. Genelde kargayı sevmem ama videonun şansını herkese aldım he. Allah video beni iyi oynattır. İnşallah dışarıdan sesler gelmiyordur bayağı. Çünkü ses geliyor, çünkü dışarıdan bağırıyor birkaç çocuk. Heh, vurdum sonunda. Hadi bakalım. Videoda 8 dakika oldu herhalde şu an. 8-7 dakika. Şurada yanımda sayaç var, oradan bakıyorum. Şu an 8 dakika gösteriyor. Zaten 11-14 civarlarında bırakacağım gidiyor. Çünkü dediğim gibi hala o sorunu halledemedik. Şu 15 dakika sorununu. Videolar hep 15 dakika gelecek ama her zaman değil. Hep dedim ama her zaman değil. Her zaman gelmez. Hah bu be. Oh, videonun şansına, yoksa ben bayağı deliriyorum buralarda, ağlıyorum. Aa, olmadı neyse. Şurada ikide bir sayaca tıklıyorum telefondan. Kapanıyor ya kendi kendine. Kapanmasın diye sayaca tıklıyorum. Çünkü geçmesin sonra. Başka nereden bakacağım?
Altı atılmıyor çünkü Warband. Altı atılmıyor Warband'a. Warband'a. Warband'a dedim. Ah, vurdum. Tamam, öldü öldü bu ya, gitti. Şu 9 dakikada turnuvayı halletsek bir şeyler yaptık der miyiz? Deriz ya. İlk videolarım böyle olacak da. Ah işte bu. İşte böyle. Güzel valla. Videonun şansını aldım herkesi gene. Katılımcılar bayağı turnuva var da bizim o kadar paramız olmayacak büyük ihtimal. Hemen gidip şuradan koşalım da şunları hemen hadi. Hadi. Hadi be. Dur dur, koltuklanmış kargı vuralım bir de. Ah işte bu. İşte bu. Aa, bizimkini devirdiler valla. Bizimki cortladı. Lan hayır hayır hayır, dur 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 dur, vurma. Hadi. Ah, vurdum adama neyse ki. Hop, bir zarar, bir zarar. Bir zarar ne ya? Hiç vurmasaydım daha iyiymiş. Tamam. Bakalım. İkidir de kırmızı oluyor ha. Ah, burnum tıkalı 2 saattir diye uzaylı sesleri geliyorsa özür dilerim yani. 2 saattir şey yap, burnum tıkandı. Çünkü işte bu be. Aa, o keşke mavileri öldürseydim. Öldür değil, vursaydım bari, onu devirseydim. Şimdi maviler sıkıntı olacak. Takım olmayacaklardı en azından, neyse. Ya hadi be. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Sinirli olmamın sebebi zaten belli yani. Bayağı çektim daha önce. Of, delirdim. Bayağı bağırdım o videoda, sinirlendim. Yoksa gelirdi yani. O videoyu da atardım. Tamamdır. Usta savaşçıyla böylece devirdik. Şu 11 dakika hadi ya, 11 dakika. Şu turnuva hemen bir bitsin de. Videoyu bitireceğim büyük ihtimal. Yani ne yaptık bu bölüm? Haydutların kampını mahvettik. Ondan sonra Rodona köyündeki Pikachu'yu öldürdük. Bir de turnuva yaptık dersek ne ala bana. Tadından yenmez. Sonraki turda savaş diyelim. İşte bu, işte bu. Başka kimse yok. Aynen 1v1. 1v1 attık. Katılımcılar. İyi ya, o zaman 2-2 olacak büyük ihtimal. 12 dakika oldu video. Aa, yok, 1v1 gene. Güzel güzel güzel. Ya.
O zaman bitti yani. Al bakalım sana bir tane. İlk başta devirseydim. İşte bu. Oh be. Allah. Yoksa ben bu kargayla hiç savaşamıyorum ama videonun şansına. Videonun şansına kargıyla alıyorum. Aa işte bu çok güzel ya. Oturuyor, tam böyle oturuyor ya. Hoşuma gitti. Oh be. Oh be ya. Allah. 2 saattir vuruyorum vuruyorum olmuyor. Daha da ne vuruyor vuruyor ya. Şey 2 saattir deniyorum olmuyor. Şuradan bir kılıç alayım ya. Bizimki gerçekten şey bir kılıç. Cortlak bir kılıç. 31'e 26. Bizimki yani ne diyeyim. 31'e 26 aslında şu var biliyor musun? Şunu alsam mı ki 410 bayarak? Veya daha iyisini mi bulsam? 34'e 20. Şuna bir of. Of desen of. Of ya, o ne of hem de. Ben o zaman şunu alayım. Tamam. Bir de şuradan şunları satalım. Sonra videoyu yavaştan bitirelim. 13 dakika oldu video şimdiye kadar zaten. Bir de Kral Harlus'a söyleyelim ha, görevini başardık biz senin. Diyelim, sonra yolumuza gidelim, hadi bakalım. Hadi bakalım, sen Kral Harlus musun? Değilsin. Büyük ihtimal değilsin. Yok, Kont Hariş. O zaman nerede olduğunu öğrenelim. Bir sorun var. Kral Harlus Brooklyn köyünde. O zaman bir dahaki bölümde arkadaşlar Brooklyn köyüne gideceğiz diyeceğim. Yok. Bakayım da bir şöyle. Brooklyn köyü neredeyse oraya giderdim. Ama sanırım yok ya. Zaten videoda 14 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, o zaman diyelim bu videoluk da bu kadar. Bir dahaki Warband videosu gelene kadar hepiniz görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ve yorum yapmayı da unutmayınız.